Kolay gelsin.
Sağlıyorum.
Ne yapıyorsun babacığım?
Aha otlar alıyorum çünkü ot basmış.
Nasıl ot basmış?
Marul maydanoz var içlerinde. Şöyle ot.
Bunlar şimdi ne? Ot mu?
Ot.
Ne otu?
Basmıyor ot. Hı.
Hepsi ot.
Hı hı. Ama maydanoz biter biter.
E bunları topla topla bitmez ki.
Maydanozdan çok ot bitmiş. Şey gibi tiken, pisik otu, sirken. Şuna baksana akşam bir yapazalım.
Olsun.
Bu ezik daha aslında büyüse de şöyle yetse daha tez alınır da insan.
Yeter yeter.
Bence bir şey olur ya.
Yo, acelemiz yok hadi canım.
Alan
Şöyle yavaş yavaş.
bu Almanya biter mi bu ya? Bu Almanya biter mi Ali?
<laughs>
E, bazının da dallarını ne yemiş?
Biter bak, aha bitiyor. Çekirge, siyah çekirge var bize.
Çekirge mi yiyor? Şuraya da
Ben buraya basabilir miyim?
Nereye?
Şuraya.
Basabilirsin.
şu orta ette.
Heh.
Ha Ali. Ne diyeceğim? Şurada diken diken.
Ya bak, şunlar maydanoz bak. Bir yandan bitiyor.
O biliyorum onu yağmur yağmur gibi de.
Marulları da yolma yanlışlarına.
Yok yolmam da şey gibi ha.
Arkadaşlar, babam ki sanırım şunları topluyor.
Ee,
Şu otlar.
ot ot bizim sirken ot.
Otları
Normal ot. Bakar mısınız?
O cimcik yolmayla biter mi bu ya?
Ot.
bitiyor bitiyor.
Ana bunlar bir de kopmuyor.
Ot yola yola büyürken otu bitiremedim biliyor musun?
Arkadaşlar.
Şuna bak sabah yine dünyayı yoldu belim şişe gibi yemin ederim.
Bak.
Bitmiyor Ali bitmiyor.
Biter ya, niye bitmesin abi?
Bodur güllerimiz de bu arada güzel güzel büyüyor
Ay.
Güzel olmuş ama değil mi kızım?
gibi. Evet.
Kireçli olur suşumuz nereden belli Ali görüyor musun?
Arkadaşlar çiçeklerimiz de ayrı ayrı güzel oluyor.
Asmayı gördün mü?
Ama asmayı niye öyle yaptın annem?
Ali.
Ben yaptım.
Baba telli etti ki şöyle sarsın diye.
Aa.
Sağına sola.
Büyüsün diye.
Öğüsük ya.
Yere yatıyor, kırılıyor öyle dedim.
Aynen aynen güzel gene. Kimisi üç kulak olmuş lan Ali.
Maydanoz mu?
Maydanoz.
Pek güzel. Maydanoz şöyle on güne kadar ayrı bir güzel olur bura.
Maydanoz. Onu er, ayrı güzel olunca şeyden şu maydanoz var ya.
Anne, peki bu ne?
Ondan getirip diktik.
Anne, bu ne?
Ondan fişne ya. O şeyden ki komşudan aldık da diktik ondan ya.
Kocaman olmuş.
Oldu. Bakınca böyle
Arkadaşlar, bugün hava çok güzel, serin.
sere sere.
Bu arada bakar mısınız? Nelerimiz olmuş ben size göstereyim.
Evimiz.
Arkadaşlar, eriklerimiz artık olmuş.
Yiyoruz ama iyi oluyor güzel gene doyuyor.
Gelin arkadaşlar beraber yiyelim.
Ha dibine kop. Karpuz dursun kopar.
Bakar mısınız?
Karpuz dursun dursun.
He.
Ne işte
Evet.
Arkadaşlar,
toplarız.
He.
gerçekten çok güzel olmuş. Gelin beraber yiyelim diyorum.
Ben onu şey sandım de. Dedim herhalde salatalık var dedim. Buna da marul içinde böyle.
Şöyle bir tane
Dereotu da var.
Ama nasıl ben yok onları şey.
kopartalım.
Ben gözle görmüyor.
İyi ki. O kadar. Altı.
Bir ay otuz gün. otuz gün sonra kış gelir.
Ondan otuz gününde yedin yedin yemedin kış geldi. Allah bilir daha daha ya.
Çok güzel.
Tabii ki.
Ha.
Maydanozu kışın da yersin artık.
Yo yo maydanoz bir şey olmaz.
Arkadaşlar bizimkiler yavaş yavaş tek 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 vallahi otları,
Maydanoz değil. Yahu. Yerini buldu Ali.
Otunu alalım kızım.
Aynen.
değil mi?
Evet.
Bakarsan bağa, bakmasan da. Vallahi bakmayınca da hiçbir şey olunmuyor yavrum.
Ben de şöyle bir çiçeklerimizi gezeyim. Bakalım çiçeklerimiz ne olmuş.
Gez kızım bir şöyle he.
Aynen.
Anne şu da mı vişne?
Tabii işte.
Şu da fişne, şu da fişne, şu da fişne, şu da şu da beşi de fişne yavrum.
Abo. Maşallah. Arkadaşlar çiçeklerimiz o kadar güzel olmuş ki.
Ahmet ablanın asma şey yapmış.
Asmaya sarılmıştı.
Güllerimiz sararmış.
Kopart dalını.
Yok kopartmayayım da şöyle ayrı vereyim birbirine.
Yo yo şeyin ucunu kopart. Şeyini kopart. Bir şey olmaz. Öbürü kendi kendine zor kopartıyor zaten.
Duman sen ne yapıyorsun oğlum?
Kopart oradan hadi.
Duman.
Kopmasın ya. Evet.
Duman geldi.
O da yeşil, o da yeşil.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bu da sarı.
Ahmet ablam nereye gitmiş?
Değişik.
Korkmuyor.
Uyuyor.
Uyuyor mu diyor. Aa ses gel. Ha. Ha, teyzemin sesi geldi. Şöyle otları güzelce marulları kopartmadan kızım. Güzel şuna.
Babam ne yapıyor?
He.
Satı teyzem orada ya.
O. Yatıyor. Ay, ne olsun sabah erken kalkıyor yavrum.
Arkadaşlar komşumuzun size üzümlerini göstermek istiyorum. Maşallah deyin ama, tamam mı? Komşumuzun üzümlerinin maşallahı var arkadaşlar.
Ee, bağıyor kızım, o da bağıyor ya.
Bakar mısınız?
Gece içinde, gündüz içinde hayat.
Çalışıyorlar mı?
Yani üzümlerin maşallah. Arkadaşlar burası bizim çiçeklerimiz. Bunlar ay çekirdeği gibi aynı. Babamlar öyle söylüyor daha doğrusu. Güllerimiz. Bunlar sanırım kadın. Ne oluyordu bunlar ya? Adını unuttum. Ama o kadar güzel ki hepsi birbirinden ayrı ayrı güzel. Şurada da arkadaşlar sarmaşığımız yavaş yavaş yukarıya doğru boy vermiş.
Şey, gece.
Şunların güzelliği.
Bunlardan ben de
Arkadaşlar güllerimizin güzelliği. Bunlar bodur gül, rengarenk. Babamlar aldı biliyorsunuz. Hepsi yavaş yavaş çiçek veriyor. Hepsi güzelleşiyor. Tabii bunları severek büyütmek gerekiyor. Bugün de hava... Arkadaşlar şurada kabak var yanlış bilmiyorsam. Burada kabak olması lazım. Şu tarafa doğru gidelim. Bakalım bir de orada ne varmış. Bakın arkadaşlar buranın gübresinden mi ne? Buradaki çiçekler daha canlı oldu. Bodur güllerimiz daha canlı. Şunlar sanırım. Bunlar da çiçek olması lazım. Ya da annem biber mi dikmiş, ne dikmiş? Buradaki çiçeklerimiz daha canlı.
Arkadaşlar şunu ıı, babamlar halamdan getirmişti. Bu çiçek de çok güzel. Bu sarmaşık da böyle maşallah uzadı. Asmamız arkadaşlar. Bu çiçeklere ben bayıldım. Çünkü neden? Burada bakın rengarenk duruyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Rengarenk. O kadar güzel ki. Şunlar aynen şu şekilde aça aça büyüyor. Yani büyüye büyüye gidiyorlar. Arkadaşlar şu da çok güzeldi ama maalesef nazar mı değdi? Ne olduysa bu şekilde kaldı. Çiçeklerimiz burada böyle. Annemin kabağı almış başını gidiyor. Bunu da arkadaşlar babam yapıyor. Sobamız. Varilden yaptı. Barbekü. Hem soba olarak hem de mangallık olarak kullanabiliyoruz zaten. Arkadaşlar bahçemizin içi falan o kadar güzel oldu ki kayısılarımız bitti. Annemin asmaları canlandı. Şunun ne olduğunu bilmiyorum ama annem böyle sanırım bunu tohumluk bırakmış. Şuradakiler tohumluğa benziyor. Bahçemizin içi de bir o kadar güzel. Bahçemizin uzaktan görünümü de arkadaşlar bu şekilde. Aynı orman gibi. Çünkü neden? Adım atılacak yer yok. Annemin biberlerine bakar mısınız arkadaşlar? Annemin biberleri. Annemin naneleri. Bunlar çiçekleri. Bunlar niye buraya koşarak geldi sizce? Arkadaşlar elimdekine koşarak geliyorlar. Böyle. Bunlar yeni tavuklarımız arkadaşlar. Kahverengiler yeni. Şibiler de çok tatlı. Şibiler arkadaşlar bizim dilimizde ördek. Hepsi birbirinden tatlı. Annemin soğan tohumları bunlar. Bahçemiz çok güzel. Ama dediğim gibi pek adım atılacak yer yok. Çünkü annem geçebiliyor ama biz geçemiyoruz. Annem kendine göre yaptı bu yıl. Bakalım bizimkiler ne yapıyor? Arkadaşlar babam otları yolmaya devam ediyor tek tek. Kolay gelsin babacığım.
Sağ ol kızım, annen kaçtı.
Evet fark ettim onu. Kolay gelsin sana da.
Sağ ol kızım, ben şurayı alıp çıkarım. Güneşte fazla gezme, hasta olursun.
Tamam babam. Evet arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.